How it's supposed to feel.
Evet değerli arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok çok önemli temel bir konu işleyeceğiz, üçgende açıları. Arkadaşlar soru ortalaması bunun 1'e yakındır. Yani 0.75-0.80 diyebilirim. ÖSYM aşağı yukarı her sene bundan bir tane soruyor. Ve rahat bir konu. Arkadaşlarımız dikkatli bir şekilde dinleyip biraz uygulama yaparlarsa, biraz soru çözerlerse eminim ki buradan çıkacak soruyu rahatlıkla yapacaklardır diyelim. Ve arkadaşlar sunumumuza hemen başlayalım. Evet değerli arkadaşlar, şimdi üçgeni tanımlayarak başlayalım öncelikle. Arkadaşlar ABC doğrusal olmayan 3 nokta olsun. Doğrusal olmayan 3 nokta. Arkadaşlar AB doğru parçası, BC doğru parçası ve AC doğru parçasının birleşimine biz ne diyoruz arkadaşlar? ABC üçgeni diyoruz. ABC üçgeni diyoruz arkadaşlar. Üçgenin tanımı bu. Tabii üçgenin yine bir iç bölgesi var, bir dış bölgesi var arkadaşlar. Mesela bakın sadece ABC üçgeni dediğimizde arkadaşlar bu şunu ifade ediyor. Şu şekilde üçgeni ifade ediyor. Ama buna siz bir de parantez koyduğunuzda arkadaşlar yine üçgen ve bakın çok önemli arkadaşlar burası. Üçgenin iç bölgesiyle beraber kendisini ifade ediyor. Yani parantez koyduğunuzda değerli arkadaşlar yine bu bilgiler böyle teorik sorular olarak karşınıza çıkabilir. Cebinizde bulunsun. Ben hemen şunları şöyle hemen sağ tarafa biraz küçülterek almak istiyorum. Peki arkadaşlar iç açının tanımı nedir? Dış açının tanımı nedir? Arkadaşlar bakın burada X, Y, Z iç açılardır. İç açılar şudur arkadaşlar. Üçgenin iç bölgesinde köşelerde kalan açılardır. Dış açılar ise arkadaşlar iç açının bütünleyeni olan açılardır. Yani üçgenin dışındaki K, N, P ise arkadaşlar dış açılardır. Burada komşuluk kavramı önem arz edecek. Şimdi burada X ile K arkadaşlar birbiriyle komşu. Y ile N, bunu geçen derslerimizde görmüştük. Y ile N komşu. Z ile P de birbiriyle komşu arkadaşlar. Bunları da bilelim. Şimdi öncelikle şuna bakacağız burada. Üçgenin iç açıları toplamı kaç derecedir? Arkadaşlar geçen ders paralel doğrular konusunu görmüştük. Şöyle bir tabanımıza paralel çiziyoruz. Bu paraleli çizdiğimizde Y açısı yön değişiklikten şuraya taşınıyor arkadaşlar. Z açısı da iç ters açılardan, Z kuralından hemen yukarıya X ile Y'nin ortasına taşımış oluyoruz. Bu durumda arkadaşlar şurada X, Y, Z'nin toplamının 180 derece olduğunu görüyoruz. Yani üçgenin iç açılar toplamının 180 derece olduğunu kendimiz bulmuş olduk. Peki arkadaşlar Şimdi şunu ben bir sileyim şöyle. Şu paralel doğruyu da şöyle sileyim mi? Şuradan silersem şu Y açısı olsun. Z açısını da şöyle morla boyayalım ve şunu sileyim şöyle. Şunu sileyim. Bu durumda arkadaşlar dikkat ederseniz K dış açı Y ile Z'nin toplamına eşit oldu arkadaşlar. Y ile Z'nin toplamına, yani iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan, bakın kendilerine komşu olmayan X'e komşu olan K dış açısına eşit oldu. Biz buna iki iç bir dış kuralı diyoruz arkadaşlar. K eşittir Y artı Z olur diyoruz. Peki arkadaşlar devam edelim. Şimdi aynı şekilde bunları sileyim şöyle. X ile Z'nin toplamı da kendilerine komşu olmayan N açısına eşit olacak. Peki aynı şekilde bir benzerini daha yapalım. X ile Y'nin toplamı da yine kendilerine komşu olmayan P açısına eşit olacak arkadaşlar. Peki ben bunları taraf tarafa topladığımda KNP toplamının 2x, 2y, 2z olduğunu, x, y, z'de 180 olduğuna göre 2x, 2y, 2z'de 360 derece olur. Yani üçgenin dış açılarının toplamının da 360 derece olduğunu gördük. Bakın şurada bir paralel çizmiştim arkadaşlar. Bir paralelle, yani bir taşla kuş katliamı yaptık arkadaşlar. Bakın üçgenin iç açılarının 180 olduğunu, iki iç açının bir dış açıyı verdiğini ve dış açıların toplamının da 360 derece olduğunu gördük. İşte arkadaşlar bakın önemli olan bu teoremleri şöyle boyayalım. Şöyle bakın. Şu üç bilgi bizim için çok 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 önemli arkadaşlar. Şimdi hemen sorularımıza bir başlangıç yapalım. ABC üçgeni bir üçgen, açılar verilmiş. Öncelikle arkadaşlar burada şöyle bir büyük üçgenimize bakalım. Büyük üçgenimizin iç açıları toplamı 180 olacak. 70 ile 50'yi toplayacağım. Bir de B açısını toplayacağım. Bunların toplamı 180 derece olacak. Bu durumda B açımız 120 diğer tarafa eksi olarak geçerse B açısını 60 derece olarak bulacağız. Bu sefer de şu küçük üçgenimize bir göz atalım arkadaşlar. Bu sefer de alfayı 60'ı 80'i toplayacağız. 180'i verecek. 140 karşıya eksi olarak geçerse alfa 40 yapar diyoruz arkadaşlar. Ve birinci örneğimizi tamamlamış. Geçelim bir sonraki sorumuza. Bir üçgen iç açıları 4, 6, 7 sayılarla orantılıysa dış açılar hangi sayılarla orantılıdır? Şimdi arkadaşlar iç açılar 4, 6, 7 ile orantılıysa birine 4x diyeceğiz, birine 6x diyeceğiz, birine 7x diyeceğiz değil mi? Çünkü 4, 6, 7 ile orantılıymış. Arkadaşlar açık net söylüyorum. Bu konuda amelelerle kralları ayıran temel husus iki iç bir dıştır. Yani bunu krallar çok ustaca kullanırlar arkadaşlar. Mesela şimdi bu soruya bakalım. Şu 4 ile 6x'i toplarsak, 4x ile 6x'i toplarsak şuradaki dış açıyı verecek 10x. Tamam. Geçelim. 6x ile 7x'i toplarsak 13x kendilerine komşu olmayan dış açıyı verecek. Tamam. 7x ile 4x'i toplarsak 11x yine kendilerine komşu olmayan dış açıyı verecek. Dolayısıyla 10x, 11x, 13x dış açılarımız yani hangi sayılarla orantılıymış? 10, 11, 13 sayılarıyla orantılıymış.
Hemen bir sonraki soruya göz atalım. Yine eşit açılar var. Onları isimlendirmemiz gerekiyor. X, X şeklinde. Arkadaşlar değişik çözümler yapılabilir. Yukarıdaki A açısına Y dersek önce şöyle bir büyük üçgene göz atalım. X'i, Y'yi ve 50'yi toplayalım. 180'e eşitleyelim. Bir de şu küçük üçgene göz atalım. X'i, Y'yi ve alfayı toplayalım. 180'e eşitleyelim. Arkadaşlar üstteki denklemle alttaki denklemin birebir aynı şey olduğunu görüyorsunuz bakın. Dolayısıyla alfa ne olmalı burada? Alfa 50 olmalı. İlla ki işleme dökeceğim derseniz 50'yi karşıya atın. X artı Y 130. Şurada X artı Y gördüğünüz yere 130 yazarsanız yine alfanın 50 derece olduğunu gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki başka çözümler de yapılabilir. Hemen ben bu çözümü silmek istiyorum. Çünkü başka bir çözüm yapacağım arkadaşlarım. Başka bir çözüm yapacağım şöyle. Şimdi bakın eşit açılara x dedim. Şu açıyı uzatıyorum. Büyük üçgende iki iç bir dış uygulayacağım. Yani x ile 50'yi toplarsam dış açı x artı 50 olacak. Küçük üçgende de aynı şey var. Yani 2 iç x ile alfanın toplamı yine dış açı x artı 50'yi verecek. X'ler Jordan Geneshtrize edersek alfanın yine 50 derece olduğunu bulabiliriz arkadaşlar. Evet gençler, mükemmel bir soruyla karşı karşıyayız. Bu soruda bakalım ne sormuş? A, B, C, D, E, F toplamı. Ekranda görmüş olduğunuz bu altı açının toplamı soruluyor. Arkadaşlar hemen şöyle bir uzatıyorum ben. Şu küçük üçgende iki iç açı bir dış açıyı verecek. A artı B. Yine şuradaki küçük üçgenimizde C ile D'nin toplamı dış açıyı verecek. C artı D. Yine şuradaki küçük üçgenimizde şu açıyı uzatırsak burası da E artı F olacaktır. Gelelim en büyük üçgene bakın. En büyük üçgene gelelim. En büyük üçgenin de dış açıları toplamı bir dış açısı A artı B, bir dış açısı C artı D, bir tanesi E artı F. Bu dış açıların toplamı ne olacaktır arkadaşlar? 360 derece olacaktır diyoruz. Arkadaşlar hemen isterseniz geleceğe bir yatırım yapalım. Bakın ortada şurada bir altıgen var. Aslında bu A, B, C, D, F altıgen görüyorsunuz. Ve bu altıgenin dış açıları A, B, C, D, E, F'dir. Yani altıgenin de dış açıları toplamının 360 olduğunu görmüş oluyoruz. Yani bakın üçgen, dörtgen ileride göreceğiz. Beşgen, altıgen, yedigen, ongen, yüzgen hiç fark etmiyor. Konveks çokgenlerin dış açılarının toplamının 360 derece olduğunun da hemen hemen bir ispatı denebilir arkadaşlar bu soru için. Geçelim bir sonraki soruya. X'in A ve B cinsinden değeri nedir denmiş arkadaşlar. Bakın burada dış açının tanımı çok önemli. Arkadaşlar bakın şurası iç açıydı. Dış açı ise arkadaşlar iç açının bütünleriydi. Yani burada dış açı şu ikisinin toplamı oluyor bakın. X ile 4B'nin toplamı dış açı oluyor. Yine 2 iç bir dış kuralını uygularsak 3A ile 5B'nin toplamı dış açıyı verecek. Yani x artı 4B'yi verecek. 4B'yi karşıya atarsam x eşittir 3A artı 5B eksi 4B'den 5 tane B'den 4 tane B'yi çıkartırsanız arkadaşlar bir tane B kalır. Yani x açımız 3A artı B'ye eşit olur arkadaşlar. Yani burada dış açıda zorlanan arkadaşlarımız var. Veya şöyle bir görsel de yapabiliriz eğer bunu tam anlamadıysanız. Şöyle uzatırsanız arkadaşlar şu x'i buraya taşımış olacaksınız ters açıdan. Bakın x artı 4b'nin nasıl dış açı olduğunu da çok net bir şekilde gözlemlemiş oluyorsunuz. Yani bize dış açı bazen böyle verilir. Bazen de arkadaşlar doğrusallık olmadığı zaman bazen de şu ikisinin toplamını biz dış açı alacağız arkadaşlar. Bazen de bu şekilde verilir. Evet, şalvar kuralımızla devam ediyoruz arkadaşlar. Şalvar kuralımız bakın burada orta şu göbekteki şalvarın göbeği arkadaşlar şu üç açının toplamına eşit olacak. A'nın, B'nin, C'nin. Neden arkadaşlar? Biliyorsunuz ki şalvarın göbeği büyük olduğu için üçünün toplamı anca şalvarın göbeğini veriyor. Tabii arkadaşlar işin matrak yanı bir tarafa, buna şöyle bir ispat yapabiliriz. Bakın şöyle uzatırsanız şu iki iç açının toplamı dış açıyı verecek. A artı B. Şu yine küçük üçgene bakacak olursanız iki iç yine bir dış dediğimizde x açısı A artı B artı C'ye eşit olacak diyoruz şalvar kuralında. Çok kullanacağımız bir kural. Evet, gelsin şimdi şalvar kuralıyla ilgili sorumuz. Değil mi? Şalvarın üst kısmı kesilmiş. Hemen biz ne yapalım? Yeniden dikelim orayı şöyle. Şöyle bir tekrardan tamamladık. Yüzün yan tarafına 80 yazacağız. Yine yüzün yan tarafına 80 yazacağız. 80, 80, 160. Tepeye ne kalacak arkadaşlar? 20 derece kalacak. Peki bu durumda arkadaşlar şu şalvar kuralından 20'yi, 50'yi ve 40'ı toplayacağız. Alfa'yı eşitleyeceğiz. 20, 40 ve 50. Alfa 110 derece gelecek değerli arkadaşlarım. 110 derece gelecek. Diğer soruya baktığımızda ise arkadaşlar burada bir şalvar görüyoruz. Hadi şalvarı şöyle bir görelim. Bakın şurada bir şalvar kuralımız var. Evet, bu şalvara göre arkadaşlar 60'ın, 30'un ve 20'nin toplamı 110 olacak. Neresi 110 olacak değerli arkadaşlar? Bakınız şurası 110 derece olacak. Şurası 110 derece olacak. Makastan yani ters açıdan burası da 110 derece olacak. Bakınız şurada bir üçgenimiz var. Bu üçgenin iç açıları toplamı da 180 olacak. Yani 110'u, 40'ı ve x'i topladığınızda 180 derece olacak. Oradan da x'i 30 derece olarak bulmuş olacağız değerli arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar bakın geometrinin şöyle bir güzelliği var. Şöyle bir şalvarınız var sizin. Şöyle bir şalvar var. Bu şalvarda ne oluyordu? Şu mavi açıların toplamı şuradaki kırmızı açıyı veriyordu. Peki yanına bir şalvar daha yapalım şöyle.
Ne olacak arkadaşlar? Burada yine şu mavi açıların toplamı şu kırmızı açıyı verecek. Ben bunları taraf tarafa topladığım zaman bakın arkadaşlar çizgiyi de sildim. Şöyle kaz ayağına benzer, bir yapı elde ediyorum. Bu mavi açıların toplamı da kırmızı açılar. Yani kaz ayağının içindeki açıların toplamı dışındaki açıları verecektir arkadaşlar. Yani şalvarın katmerlisi, duble şalvar olarak veya şalvara bir duble paça yaptığınızı düşünün. Modern bir şalvar olsun. 85, bakın içerideki açıları yazıyorum. 85'i, 25'i, 20'yi ve x'i topluyoruz arkadaşlar. Şalvarın dışındaki açılara, özür dilerim, kaz ayağının dışındaki açılara eşit oluyor. 90 ile 80'in toplamına eşit oluyor arkadaşlar. 130, 170, yani 130 artı x eşittir 170 ise x buradan kaç yapar arkadaşlar? 40 yapar diyoruz. Evet arkadaşlar, gelelim açıortaylar olayına. Şimdi üçgende ne yapılmış? B ve C köşelerinden iç açı ortaylar çizilmiş arkadaşlar. Bu iç açı ortayları çizdiğimizde D açısıyla A açısı arasında nasıl bir ilişki var? Şöyle bir formül var. D açısıyla A açısı arasında D açısı 90 artı A bölü 2 eşit oluyor. Hadi gelin bunu sizlerle beraberce ispatlamaya çalışalım. Arkadaşlar şu eşit açılara ne yazacağız? X, X, Y, Y yazacağız. Dolayısıyla 2x büyük üçgene bakarsak 2y ve A açısının toplamının 180 olduğunu söyleyebiliriz. A'yı karşıya attığımızda 2x artı 2y'nin 180 eksi A, 2'ye böldüğümüzde x artı y'nin 90 eksi A bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonrasında şu küçük üçgene daldığımızda arkadaşlar ne diyeceğiz? Şu x, y ve d açısının toplamı, x, y ve d açısının toplamı 180 olacak. X artı y gördüğümüz yere de burada 90 eksi a bölü 2 yazarsak şurada. Çünkü şöyle bir şey bulmuştuk bakın. Bunu bulmuştuk. Artı D açısı 180'den karşıya attığımızda D açısının arkadaşlar 90 artı A bölü 2 olduğunu bulmuş olacağız. Yani biz bunu kendimiz bulabiliriz arkadaşlar. Yalnız şunu söyleyelim, illa formül kullanmak zorunda da değiliz. Yani bu soruları çözerken şöyle ki değerli arkadaşlar, mesela size adamlar A açısını 40 derece olarak verdiler. D açısını bulmanızı istediler. Ne yapacaksınız? Hemen eşit açılara x, x, y, y isimlendirdikten sonra 2x artı 2y artı 40 eşittir 180 diyeceksiniz. Oradan 2x artı 2y 140 olacak. X artı y 70 olacak. X artı y 70 ise arkadaşlar x açısı, y açısı ve d açısının toplamı 180 olduğu için şu x artı y değerini şurada yerine yazarsanız 70 artı d eşittir 180'den d açısının 110 derece olduğunu bulacağız değerli arkadaşlarım. Yani bunu formülde de yerine yazsanız işte d açısı eşittir 90 artı a bölü 2. A gördüğünüz yere 40 yazarsanız da yine 110 derece bulacaksınız. Yani formülle de yapsanız olur ama formülün şöyle bir avantajı var. Onu da söylemiş olalım.
Biz bu formül sayesinde, şöyle formülü boyayalım. Bu formül sayesinde D açısının geniş açı olduğunu fark ediyoruz arkadaşlarım. D açısının geniş açı olduğunu fark ediyoruz. Geçelim. Burada ilk şeklimizde bakın arkadaşlar, ilk şeklimizde iç açıortaylar çizilmişti. Hemen bir altındaki şekle baktığımızda ise burada dış açıortaylar çizildiğini fark ediyoruz. Benzer bir şekilde yine bunun da ispatı yapılabilir. Bu sefer D açısıyla A açısı arasındaki ilişkinin 90 eksi A bölü 2 olduğunu, yani biz burada D açısının dar açı olduğunu fark ediyoruz arkadaşlar. 90 eksi A bölü 2 olduğu için. Hocam ben burada yine formülsüz bunu bulabilir miyim? Tabii ki de bulabilirsin. Mesela A açısına 40 derece diyelim. D açısını bulalım. Hemen eşit açılara ne diyeceğiz? X, X, Y, Y diyeceğiz. Sonrasında hemen şu 40'ı uzatacağız. Şurası kaç derece olacak? 140 olacak. ABC üçgeninin dış açılarını toplayalım arkadaşlar. Yani 140'ı, 2x'i, 2y'yi topladığımızda dış açıların toplamı 360'tı. Bu durumda 2x artı 2y ne olacaktır arkadaşlar? 140'ı karşıya atarsak 220 ve x artı y de 110. X artı y 110 ise arkadaşlar üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğu için D açısı da 70 olur. Formülde de yine bakın A yerine 40 yazarsanız arkadaşlar 90 eksi 40 bölü 2'den yine D açısını 70 derece olarak bulabilirsiniz. Arkadaşlar burada önemli bir alarmımız var. Bakın hemen alarmı veriyoruz. Bir üçgende iki açıortayın kesiştiği noktadan üçüncüsü de geçer. Nokta içerideyse, bu kesişme noktası içerideyse, üçgenin içindeyse iç teğet çemberin, dışarıdaysa da dış teğet çemberin merkezi olur diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu meseleye şöyle bir bakış atalım. Şöyle bir bakış atalım. Yani şunu demek istiyoruz. Şurada bakın, şunu çektiğimizde iki açıortayın kesiştiği noktadan üçüncü bir açıortay da geçmek zorunda olacak. 20'ye 20 olması lazım. Yine bakınız o ilk şekilde burada D noktası üçgenin iç teğet çemberinin merkezi olurken ikinci şekle baktığımızda ise iki dış açıortayın kesiştiği noktadan üçüncü bir iç açıortay geçecek. Bu sefer de arkadaşlar bu nokta, şu D noktası üçgenin dış teğet çemberinin merkezi olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu meselelere tabii ki de gireceğiz. Tabii ki de bir bakış atacağız derinlemesine. Yalnız şu C maddesini işleyelim. Ondan sonra tekrardan bir dönüş yapmış olacağız arkadaşlar. Evet, bu üçüncü maddemizde ise arkadaşlar D açısı direkt A'nın yarısı olacaktır. Yani siz şuraya x derseniz A açısının 2x olduğunu göreceksiniz. Nasıl ki şuralara y, y diyelim. X ile y'nin toplamı dış açıyı verecek x artı y. Bu durumda burası da x artı y olacak.
Yine iki iç bir dış yaparsanız A açısıyla 2y'nin toplamı şu dış açıyı verecek. Yani 2x artı 2y'yi verecek. Dolayısıyla A açısının 2x olduğunu göreceksiniz. Yani üçgende bir iç bir dış açıortay çizdiğinizde ise D açısı A'nın nesi oluyormuş değerli arkadaşlarım? Yarısı oluyormuş. Hemen o formülü de şöyle bir boyamış olalım. Ve arkadaşlarım kaldığımız yerden tekrardan devam edelim. Evet değerli arkadaşlar, şimdi bu iki iç açıortayın kesiştiği noktadan üçüncü açıortayın da geçme meselesi var ya. Yani zorundadır diyoruz. İki tane iç açıortayın kesiştiği noktadan üçüncüsü de geçmek zorundadır diyoruz ya. İşte o meseleyle ilgileneceğiz. Neden geçmek zorunda? Ve neden işte nokta içerideyse bu kesişme noktası üçgenin iç teğet çemberinin merkezi oluyor? Dışarıdaysa neden dış teğet çemberinin merkezi oluyor? Şimdi arkadaşlar bunu sizlerle beraberce işleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın bir şekilden aynısından iki tane çizdim ama arada ufak bir nüans var. Onu fark etmenizi istiyorum. Şimdi birinci şekilde çemberin merkezi belli, ikinci şekilde çemberin merkezi belli değil. Şimdi öncelikle bakın burada merkezden tam teğet noktalara yarıçaplar çizdiğimizi düşünelim. Ve bildiğiniz değerler, mesela bunların da 3'er santim olduğunu düşünelim. A'yı O'ya birleştirdiğimizde buranın da 5 santim olduğunu düşünelim. Birkaç ders sonra göreceğimiz 3, 4, 5 üçgenleri karşımıza çıkacak. Ve bu durumda da arkadaşlar bu iki üçgen ne olmuş oluyor? Eş oluyor arkadaşlar. Bu iki üçgen eş. Dolayısıyla 3'ün gördüğü açılar, yani şuradaki A köşesindeki açıların eşit olduğunu söylüyoruz. Peki o zaman bunun tam tersi, bakın öncelikle şunu söyleyelim. Burada teğetlerin eşitliğini görmüş olduk. Ve üçgenlerin eş olduğunu, AO'nun da açıortay olduğunu gördük. O zaman tam tersi arkadaşlar, ikinci şekle bakacak olursak, ben A'dan bir açıortay çizersem, A'dan çizdiğim bu açıortayın çemberin merkezinden geçtiğini iddia edebilirim. Yani şu işaretlediğim bu noktaların her birisi merkez olabilir arkadaşlar. Peki. Şimdi şekillerimize geri dönelim. Şu şeklimize geri dönelim arkadaşlar. Şurayı şöyle bir silmek istiyorum. Şöyle bir silelim. Arkadaşlar bakın şimdi. Burada bir tane iç teğet çember çizelim. Üçgenin iç teğet çemberini çizmiş olalım şöyle. Arkadaşlar siz şu açıortayı çizdiğiniz zaman merkez bunun üstünde bir yerde olmak zorunda olacak. İkinci açıortayı da çizdiğinizde çemberin merkezi yine bu açıortayın üstünde olmak zorunda. Dolayısıyla bu ikisinin kesişme noktası çemberin merkezi olacak arkadaşlar. Ve siz artık A'yı D'ye birleştirdiğiniz zaman burada merkez belli olduğu için bunun da ne olması gerekiyor? Bakın açıortay olmak zorunda kalıyor arkadaşlar. Tamam mı? Mesele tamamen bundan ibaret.
Yani değerli arkadaşlarım, özetle şunu söyleyebiliyoruz burada. İki açıortayın kesiştiği noktadan üçüncüsü mutlaka geçecek. Ve bu kesişme noktası üçgenin içerisinde ise iç teğet çemberin merkezi olacak. Üçgenin dışındaysa dış teğet çemberin merkezi olacak arkadaşlar. Tamam, olayın özeti bu aslında. Şimdi değerli arkadaşlar, istersek sıradaki bu 9. örneği formülle de çözeriz. İsterseniz formülsüz de çözebiliriz. Buradaki formülümüz neydi? Önce formülle çözelim. D açısı 90 artı A bölü 2'ye eşitti. D açısı 110 derece verilmiş. Bana A açısı soruluyor. D gördüğüm yere 110 yazıyorum. A gördüğüm yere de alfa yazıyorum. 90'ı karşıya salladığınızda eksi olarak geçecektir. 20 eşittir alfa bölü 2'den 2'yi de karşıya çarpım olarak atarsanız arkadaşlar alfanın 40 yaptığını göreceksiniz. Alfa 40 yapar. Ama bunu şöyle de çözebilirsiniz. Bakın bu çözümü şöyle küçültelim. Sağ üst köşede dursun. Şöyle de yapabiliriz. Bu çözümü de farklı bir mavi renkle yapalım. Karışmasın birbirine. Eşit açılara x, x, y, y yazıyoruz. Öncelikle arkadaşlar şu küçük üçgende, alttaki küçük üçgende 110'u, x'i ve y'yi topluyoruz. 180'e eşitliyoruz. Bu durumda x artı y 70 derece yapıyor. Büyük üçgene geçecek olursak alfanın, 2x'in ve 2y'nin toplamı 180 olacak. Arkadaşlar x artı y 70 derece ise 2x artı 2y 2 katı 140 olması lazım. Dolayısıyla alfa artı 140 180 ise yine alfa kaç yapar diyoruz? 40 yapar diyoruz ve bu soruyu da iki türlü gömmüş oluyoruz arkadaşlar. Geçelim bir sonraki sorumuza. 10. örneğimizde arkadaşlar yine formülle ya da formülsüz gidebiliriz. Şimdi önce bir formülle çözüm yapalım. D açısı burada dış açıortaylardan dolayı 90 eksi A bölü 2'ye eşit. A gördüğümüz yere 80 yazarsak D açısı 90 eksi 40'tan 50 derece olacaktır arkadaşlar. Bakın bu birinci çözümümüz. Formülle. Bunu şöyle sağ üst köşeye alıyorum. Şimdi de arkadaşlar formülsüz çözmeye çalışacağız soruyu. Eşit açılara x, x, y, y yazıyorum. Şu 80'in dışına da 100 derece yazıyorum. ABC üçgeninin dış açıları toplamı 360 derece olmalı. 100'ü, 2x'i ve 2y'yi toplayıp 360 dereceye eşitlediğimizde 100'ü karşıya sallıyoruz. 2x artı 2y 260 dereceden x artı y 130 derece geliyor. Arkadaşlar aşağıdaki üçgene bakarsak x'in, y'nin ve alfanın toplamı 180 derece olacak. Peki o zaman şu x artı y değerini şurada yerine yazarsak 130 artı alfa 180'den alfanın yine 50 derece olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Geçelim bir sonraki soruya. Yine burada formülle ilerleyecek olursak D açısının formülü A bölü 2 idi. A gördüğümüz yere 80 yazarsak D açısının 40 derece olduğunu göreceğiz. D açısı 40 yapar. Arkadaşlar biz bunu formülsüz nasıl çözeriz? Şu eşit açılara y, y yazarsam şu iki tane iç açının toplamı x ile y'nin toplamı dış açıyı verecektir. Yani x artı y olacaktır. Ona eşit bir açı daha var. Oraya da x artı y diyelim. Ve şimdi şunu yapalım artık. 80 ile 2y'yi toplayalım. Dış açıya eşitleyelim. Yani 80 artı 2y eşittir 2x artı 2y'den. 2y'ler buradan Jordan Geneshtrize 80 eşittir 2x'ten. X yine kaç yapar diyoruz? 40 yapar diyoruz arkadaşlarım. Ve bir sonraki olayımıza bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, günün son sorusuyla devam ediyoruz. Şimdi iki tane iç açıortayımız var mı? 30'a 30 ve 20'ye 20 var. Şu noktada içeride kesişmiş bunlar. İki tane iç açıortayın kesiştiği yerden üçüncüsü de geçmek zorundadır. Yukarıdan gelen doğru parçamız da aynen açıortay olmak zorunda. Dolayısıyla üçgenin iç açılarını yani 2 alfayı 60'ı ve 40'ı toplayıp 180'i eşitlediğimizde 60'ı ve 40'ı yani 100'ü karşıya eksi olarak atarsak 2 alfa eşittir 80'den yine alfa 40 yapar arkadaşlar. Görüldüğü üzere hep 40 yapıyor. Ve arkadaşlar son sorumuzu da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Evet değerli arkadaşlar, üçgende açılar konusunun yarısını tamamlamış olduk. Bir dahaki dersimizde ikizkenar, eşkenar ve muhteşem üçgene bakacağız. Yalnız sizlerden ricamız bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmanızı sizlerden rica ediyoruz arkadaşlar. Bizler sizlerle büyüyeceğiz, emin olun. Hep beraber Türkiye için güzel işler yapacağımızı düşünüyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Hepinize başarılar diliyorum.